Vereceksiniz. Kaç yaşındasınız?
Kaç 40.
40. 40 yaşındasınız.
40 yaşındasınız. O da dedi ki ben öyle yardım yaptılar. Köylüne köylü. K. İsmi adı denir. Aslında ben şuraya başlayacaktım. Bu ama öyle bir şey yargı yaptığını diyorum. Ama öyle bir şey yargı yaptığını dedim öyle bir şey. Ben şimdi ne kadar diyorum. Legado drone'la Ali alabilir. Legado drone'la Ali o ne? Şimdi o yapacaklar. Daha öyle aslında oluyordu. Böyle aslında oluyordu daha be. Ama öyle baksana olacak. Şimdi giriyor ama öyle. Allah Allah. Sen oraya başlayacaktın ha. Kime başlayacaktım ha öyle benim şey. Öyle. <laughs> Ama köylüyüm öyle bir şey yapabilirim ya. Aslında ama öyle bir şey yapıyorum. Yani ne bir şey yapayım. <laughs> Öyle bir şey kabul etmiyorsa. Çok iyi bunu yapacağım olduğum Ali ya ne bileyim. Öyle bir şey peki öyle bir şey köylü yaptı mı? Dağ gibi öyle yaptım da ama özür dilerim. Gibisin öyle. Aslında öyle bir değildi. Ama ben köylü. Aslında öyle bir şey acaba şey aldım. Sizdesiniz. Aslında öyle. Yo bir şey değil Allah Allah.